Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Raft. Yanımda her zaman olduğu gibi Burak abi var. Hoş geldin abi.
Selamlar, hoş bulduk. Yeni başlamıyoruz aslında. Başladık da yeniden yeniye başlıyoruz.
Yani başladık. <laughs> Aynen öyle. Öldük. Her şeyimiz gitti. O yüzden saldık, yeniden başladık.
Şimdi yerleştirelim. Hadi bakalım. Bu sefer daha mantıklı gideceğiz.
Tamam.
Şu suyu da bir içeyim.
Şey yapayım mı?
Tamam.
Hammer yapayım mı?
Hammer, e, sen kendine de yap.
Yapamıyorum. Yapamıyorum. Dur. Ne biçim dalga var lan?
Şimdi şuraya bir patates koydum. Onu kesinlikle almamız lazım.
Aha, fıçı. Fıçı gidiyor, fıçı. Heh.
Yetişti mi?
Yok. Dur.
Yetişmedi. Allah.
Dur dur dur, ben alıyorum. Daha yetişmiyormuş. Geliyor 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 geliyor, ısırdı.
Isıramadı, ısıramadı, ısıramadı.
Isıramadım.
Kaçtı.
<laughs> Öndeki tahtayı al ya.
Blokladım. Şimdi ısırdı. Kaba etimden ısırdı.
Benim karakter kız mı?
Aynen.
Bana karakter seçtirmedi ya.
Giriş sayfasında seçiyorsun. Ana sayfada.
Ama daha geçti herhalde, oyun başladı çünkü.
Aynen. Şunu alayım bir. Şimdi eee, temel şeylere, ihtiyaçları hemen yapıyorum ben kendim. Eee, sonrasını sana yaptıracağım artık.
Tamam. Ee, şey yapayım mı bardak kendime?
Bardak kendine yap.
Tamam, yaptım.
Şimdi bak bundan plank yerleştirmeyi unutma. Arada plank yerleştireceğiz. Devamlı su. Suyu devamlı tazeleyeceğiz burada.
Mızrak nerede ya? Görmüyorum. Mızrak için masa mı yapmak lazım?
Hayır hayır. Eee, orada gözüküyor saldırı kısmında.
Ben <clears throat> saldırı kısmına basmıyormuşum ki.
Patates
<laughs> Ona atlamışım.
istiyor.
Şey yok hiç. Adı nedir? Allah, deprem mi oluyor lan?
Yok.
Yok. Şey, e, ipliğimiz yok hiç.
Abi şimdi bak iplik yapıyor, kendin yaratıyor.
Ne istiyor?
Şunu arkasını uzattım. Ee, plastiğe ihtiyacımız var şu an. Yani şurayı büyütmek için plastiğe.
Ha, şuradan.
İplik şey istiyor.
Tamam, yaprak istiyormuş.
Ee, palmiye yaprağı. Bak bir de üçlü üçlü palmiye yaprakları da var.
Yarpak. Yar, yarpak geliyor, yarpak.
Bunu da alalım.
Aa, üstünün içinden geçti lan.
Çıktı. Dur, patates çıktı. Güzel. Su içeceksen bak şu an hazır suyumuz var. Bir tane. Ee, şunu alabilir miyim? Isırıyor mu? Isırıyor, ısırıyor, ısırıyor.
Yapabileceğimiz bir şey yok ki şu an.
Ah be, kırdı aldı.
Ulan hazır ısırıyorken şu fıçıyı mı alsaydım gidip ya? Yetişmiyor, yok.
Evet, gitti o.
Hazır ısırıyorken gidip alabilirdim ha.
Alsın, ne yapalım. Şimdi bu ne? Aha, harita. Bana plastik lazım olacak.
yüz tane item şey yap şeyi geldi, adı nedir?
Çünkü şeyim bitiyor.
yüz tane item topla görevini yapmışız. O kadar toplamışız mı? Toplamış mıyız ya?
Bütün topladık.
Oh! Ne oluyor lan?
Düştün aşağı.
Niye düştüm? Hiçbir şey de yapmadım ha. Sen mi ittin? Doğru söyle.
Hayır. Kaçırma. Bunu da kaçırdım.
Dalgadan dolayı düşme ihtimalim var mı ya?
Bilmiyorum, olabilir. Ya da ucunda görmemişsindir karanlık diye.
Bilmiyorum.
Şimdi plastik yapabiliyorum, tamam.
Çok karanlık oluyor ya. Işık mışık yapabiliyor muyuz?
Ha, yapabiliyoruz hepsini.
Işığı yapabiliyoruz da mışığı nasıl yapacağız?
Evet, sağda neyi?
Boşver, espri yaptım. Dedim ışığı yapabiliyoruz da mışığı nasıl yapacağız dedim de.
Ben bir şey anlamadım.
Işık mışık dedim ya.
Ha, anladım. Tamam, gereksiz espriler serisi.
Vol bilmem kaç.
Şimdi bak sağda bir tane var. Solda iki tane var. Sağa attım ben.
Ne? Dur.
Ee, varil. Sol. Sola baksana abi.
Tamam dur. Olmadı.
Uzağa attım ben.
Tamam, bunu aldım. Tamam.
Tam uzağa aldım. Buradaki
Güzel.
tamam şey çıktı. Şunu koyalım.
Aha bir tane daha geliyor.
Suyu içtim. Su koydum. Ee, tamam ben o zaman şeye giriyor.
Kaçırmayalım onu. Dur, şunu kaçırmamak lazım.
Bait mi seç?
Alacağım, alıyor mu onu? Dur.
Aa, alamıyorum şu an.
Dur.
Şeysiz,
Tamam.
baitsiz balık tutmayı deneyeceğim. Yani şey, Türkçesini hatırlamıyorum.
Şimdi. Neredeydi o? Tamam, bir tane hammer yaptım kendime.
Gelmez. Hı hı. Balık tutamıyoruz abi. Balık tuturuz diye düşündüm ama balık tutamıyoruz. Şimdi hammer yaptıysan buraya biraz
İpi nereden yapıyorduk lan ha? Dur. Şimdi tahta lazım. Mızrak için.
tahta. Ee,
Arkada şey geliyor yine. Varil.
bak bunu böyle koydum.
Ne o? Heh.
Ben sana bunun içine koyacağım topladıklarımı.
Varili alabileceğiz mi acaba ya?
Nerede?
Biraz uzaktan gidiyor ama. Biçer döver ne abi? Tam üstüne de atmıştım ha.
Hop Allah ısırdı.
Tamam, mızrağı da yapalım.
Şimdi
Mızrağımı da yaptım.
taş koydum.
Arkadaş videoya başladık ya, gene dışarıda bağırıyorlar ya.
Ee, <laughs>
Ne zaman video başlasam ha.
şöyle bir şeyler çıktı. Şimdi ee, büyütebiliyor muyum burayı?
Büyüttüm ben bir tık. Bol bol oduna ihtiyacımız var.
Toplayacağız, toplayacağız.
Şimdi bir su içeyim.
Plastik, plastik.
Var mı su?
Su var hazırda.
Tamam, içtim. Yerine de koydum.
Tamam, bir tık, bir tık daha büyüttüm. Şimdi şuraya iki tane yatak koyuyorum.
Ee, şey yapmamız lazım. Kanca lazım. Kanca için sadece odun. Hemen onu da alayım şuradan. Tamam, yedek kancamı da yapayım.
Görüyor musun?
Şu üçünü bir alabilsem var ya.
Tamam abi. Bunun yanına doğru büyütelim bir dahakine.
Ah, bir tanesi geldi. Dur dur dur. Ah, ikisini de aldım. Ulan şeyi de alabildik de neyse, plastik.
Şimdi yemek yemek durumu sıkıntı.
Aha dur, geliyorlar.
Ee, ısırıyor ısırıyor. Oh, bizimkiler düğünlere başladı burada. Şunu aldım. Yemek var mı? Yemek yok. Ee,
Karşıda ada var. Adadan belki gidebilirsek bir şeyler buluruz.
e, döndürmek için yelken, yelken yapımına baksana. Craftlar sende.
Tamam.
Sail yapacaksın.
Yelken hangi kısımda? Ha şurada sail. Abi on tane palmiye yaprağı, iki tane scrap'e ihtiyacım var.
Tamam bak bakalım.
Dur. E, lan ısırıyor mu?
Yapmadım.
Ha, şu pancarı koyabiliyorduk değil mi? Pancarı koyayım.
Aynen pencere koy, yemeğe ihtiyacım var. Allah düştü düştü.
Lan ısırma.
Ya saniyesinde de ısıramazsın ya.
Dur bakayım. Bunları bırak buraya. Aa, palmiye yaprağı varmış burada, alıyorum.
Var var var. Al.
Tamam. Ee, scrap. Scrap. Bir tane scrap lazım.
Yok.
Üstümü biraz boşaltayım. Şöyle dur. Adaya gidebileceğiz mi? Adayı es geçiyoruz galiba.
Yani sail'ımız sail yoksa adaya gidemiyoruz.
Scrap de sadece şeyden mi çıkıyordu, varilden?
Aynen. Şu an için varilla.
Lan inat ettim, gel buraya. Lan şansımıza varil de gelmiyor.
Yemek, yemek sıkıntıya düştü. Geliyor bir tane ama
Şey, senin yemeğin ne kadar? Ben aldım yemeği direkt de.
bitti, hiç yok.
Tamam, al bunu ye.
Şey koymam lazım. Tamam.
Su, suyu içeyim mi? Ne durumda suyun?
İç iç sen, hiç su dert değil. Şimdi plastik koydum, palmiye koydum, taş koydum, tahta koydum, ip de koydum.
Varil geliyor ileriden.
Koydum da koydum. Güzel yemekler var ama orada.
Varil.
Neyse sıkıntı yok, toplayacağız. Ölmeyelim.
Dur bakalım şu varilden çıkarsa belki döndürebiliriz adaya kadar ama bilmiyorum.
Ölmeden gidelim. Şu an zaten yavaş gidiyor. Hızlı da değil rüzgar. Evet, iki tane de varil geliyor.
İki tane. Ha, ileriden de geliyorlar.
Karşıda. Aha.
Bu biraz uzaktan gidecek ama.
Şimdi tam buraya gelip yana atarsan eğer
Dur bakayım.
yakaladım büyük ihtimalle.
Tamam, şunları da alayım. Ya çıkmadı ya. Nasıl heyecanlandım <laughs> çıkacak diye.
<laughs> Az. Bir tane daha geliyor. Su koymuştum. Peki, hemen koyuyorum yenisine. Plankleri koydum. Ee, şimdi
Gitti muhtemelen. Bu adaya daha gidemeyiz herhalde. Çünkü çok uzaklaşıyoruz.
paddle, paddle yaparsak ha bak, paddle diye bir şey var yani.
Ney? Saddle mı?
Ee, kürek, kürek, kürek.
Ha, kürek.
Sıkıştın mı diyor, bunu kullan diyor.
Nereden yapıyoruz onu?
Şey yerinde. Gene aynı. Tekne yerinde. Bak onu unutmuştum.
Ha. Bunu aslında yapabiliriz de bu şimdilik acelesi yok herhalde. Ha dur dur, sandıklar geliyor dur.
Sağdakini alıyorum. Bu sandıktan çıkabilir aslında.
Çıktı mı?
<laughs> Çıkmadı. Çıkmadı.
Ben bilerek kanca atmadım. Adam geldi elimden aldı ya.
Hızlı olacak yani.
Hırkıza karşı omuz omuza. <laughs>
Hızlı olmazsa Hazırla.
<coughs> Ben sana güvendim. Sen beni sırtımdan bıçakladın. Arkaya bir duygusal müzik.
Alt tab. Alt taba girdik. Sebep?
Ne oldu?
Aşağı attı oyunu. Geldi. Şey geliyor. Oo yemek gidiyor yine. Marul gidiyor.
Yemek mi gidiyor?
Benim azaldı yemek.
Ha şey.
Saldıracak.
Ş- çıktı lan. Bırak lan. Şimdi ne yapacaktık abi? Ha, sail. Yaptım.
Varil nerede? Aldın mı?
Aldım aldım. Sail'ı sen, sana vereyim, sen koy. Sen ayarlarsın onu.
Bak. Kaf
Al.
büyütmemiz lazım bir tık. Şurayı.
Büyüteyim buradan, odunum yok.
Dur. Odun ben koydum buraya bir sürü.
Şeyde var mı? Ha, dur. Sail'ı al sen, kayboluyor mu ki onlar? Süresi var mı bilmiyorum da.
Yok kaybolmaz. Aldım. Şimdi şuraya bir tane büyüttüm.
Şimdi tamam.
Tamam. Heh. Şimdi
Aynı anda dedik. Lan gidiyor la ola ola. Ee, şey nerede abi bu, adı nedir ya o? Koyuyorsun ya kenara, otomatik topluyor.
o onlara bak. Bakman gerek.
İsmi ne?
Ne?
Bu masadan yapılanlardan mı acaba? Bilmiyorum ki ben şimdi. Çok ilk defa şey yapıyorum.
Ha öğrenmek gerekiyor. Öğrenmek gerekiyor.
He.
Öğrenmek gerekiyor. Ha burada sandık yok muydu? E ben sandık var diye döndüm buraya. Dal nerede var?
İleriden varil geliyor ama. Şurada tam ileride dümdüz.
Tamam döndüm zaten şey buraya doğru. Dalga nereye doğru? Soldan sağa doğru geliyor. Böyle gideceğiz. İki tane geliyor.
Ay ay. İki tane mi?
Şimdi o sırada
Ben bir tane görüyorum ama Allah, yemeğim gitti. Yemeğim kırmızı.
bir tane daha var. Büyük ihtimal yine yatakları açacağız. Renk yerleştirelim şöyle.
Aa, patates var üstümde, görmüyorum ya.
Hazırladım.
Şimdi gördüm. Attım.
Deniz. Onu tut istiyorsan kalsın. Benim gitti gidecek çünkü.
Tamam.
Stone var mı? Stone? Hiç. Hiç yoksa.
Stone var. Altı tane.
Tamam. İki tane ya da aynen iki tane yapalım şey. Ee, şey balta. Bayılacağım ben sana. Sana.
Tamam, benim canım full hala.
Al şeyi al. Şeyi al. Varil varil.
Neyi?
Tamam aldım varili.
Ş- ş- be- ben de zannediyorum beni al diyorsun.
Patates çıktı içinden.
Hani
Hayır varili al. Anlamadım.
eşyalarını bırakacaksın mı?
Yok ya.
Ha, dur, şunu alabileceğiz mi acaba?
Bir şey olmuyor ya. Alırız alırız. Gidiyor. Ha yok gitmiyorum. Benim canım full ki. Doğru. Yemek sıkıntı. Köpek balığı yaklaştı. Vurmadı.
Yetişebilir mi? Yetişen mi ya?
Yetişti yetişti.
Yetiş. Hayır, yetişmedi.
Yetişmedi. Attı.
Ararsın ararsın. Çıkmaz anca şimdi çıkıyor.
Lan dur. Onu al.
Hı hı.
Şurada bir tane var. Oraya biraz döndüreyim şöyle.
Hı hı. Şimdi bizim bol bol ipe ihtiyacımız olacak bir yandan da.
Şu patatesi yiyeyim mi dursun mu ya?
Ee, ben bir tur bayılacağım ya. Ondan sonra
Patatesi aldırmıyor bu arada.
şişiyor.
Pişmiş ya. Pişmemiş mi daha?
Pişmemiş.
Tövbe estağfurullah ya.
Hmm.
Şeyi düzeltiyorum. Dümdüz yapayım.
Neyi?
Bayrağı şeyi. Bayrak diyorum.
Güzel, güzel.
Ne neydi adı?
Yelken.
Ha, yelken bayrak nereden çıktı ya?
Bayrak değil. Şimdi
Şimdi neler yapabiliriz? Balta yapacağız.
görevimiz yok. Tamam, iki tane balta yaptım mı?
Yaptın mı? Tamam.
İki balta yaptım. Depoya koydum.
Shark bait neydi abi? Balıkla ilgili bir şey galiba.
Köpek balığı yemi.
Ha.
Bir tane ançör yapmayayım.
Bu equipment kısmı boş. Orada bir şey çıkmıyor, haberin olsun.
İşte o e, yavaş
Ha, bayrak dedim, bayrak yapabiliyoruz.
yavaş yavaş açılacak o. Kaldık mı bu arada? Yok, gidiyoruz.
Bu bir masa gibi bir şey yapmıştın sen. Crafting table mıydı neydi?
Ha, yapacağım.
Ondan
Yapacağım. Bir büyütelim şurayı.
baltamı vereceğim mi kardeş? Merhabana merhaba kardeş.
Depoda
Depoda mı?
öldü, bayıldım. Bayıldım.
Ayıldın mı?
Hı hı.
Aldım. Attım yatağa, biçer döver. İsme bak ya.
Eyvallah, iyiydi o.
Ben de gidiyorum yavaştan ha.
Saldırıyor saldırıyor.
Dur.
Tamam, düştü.
Tamam. Varile alıyordum. O esnada onu bırakamadım.
Tamir ettim. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Aa, kaplumbağalar gidiyor lan. Şimdi ben yemek yemeyeyim o zaman. Bayılayım ya.
Hı hı.
Şu şeyi nerede? Patatesi aldın mı sen şuradan? Gözükmüyor şu an karanlık.
Aldım, koyacağım.
Tamam, bir tane daha koydum ben.
Sen de mi koydun?
Ha, sen koydun o zaman, ben koyamadım.
Yok, koyamadım ben.
E, bende bir tane vardı. Nasıl koyuldu buraya?
Bilmiyorum, iki tane vardır belki. Solda ada var.
Allah Allah. Dikkat etmedim olabilir.
Hafif hafif sollu. Çevirsen abi. Kaydı devam ettiriyorsun değil mi?
Şey dur. Aynen aynen.
Ha tamam, durdurdu sonra.
Dur bir durdurdum, süresine baktım sadece. Çevirdin mi bayrağı?
Şey bayrak diyorum ya, yelkeni.
Hayır.
Çevirdim mi, çevireyim mi biraz daha?
Çevirmedim. Çevir sen. Sen çevir. Sen yönlendir.
Tamam, şöyle gider gider miyiz?
Hafif düzlü sola doğru gidelim. Anchor atarız orada.
Şöyle gideriz herhalde oraya doğru, aynen. Gidiyorum ha.
Burada bir tane daha
Az kaldı, gideceğim.
scrap yapamıyoruz.
Gözüm karardı. Bayılacağım. <laughs> Ulan iğrenç sesim olmasına rağmen şarkı söylemeyi çok seviyorum ya.
Her şey nasıl?
Ha gittim gittim gittim. Ulan suya düşüyordum az da.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Elveda.
Bak.
Ulan Hitler, Hitler gibi elimi kaldırdım. <laughs>
Gidiyorum kardeş. Tamam, bir tane yakaladım. Acaba bunlara saldırsak? Saldıramıyoruz. İki tane şey çıktı.
Ne çıktı?
Patatesi koydum şeye.
Oh düşüyorum. <laughs> Düştüm. Şimdi bunu sağa çevirmeye gerek yok herhalde. Tamam, hallederiz, alırız bunları.
Yok, pişmiş patatesi koydum. Pişmemişi aldım.
Tamam.
Ee, şunları alalım. Ondan sonra tam sol.
Sen alabilecek misin onları? Dur şunu alayım da.
Aldım aldım. Tam sol, tam sol.
Tamam.
Scrap çıktı. Güzel. Anchor yapacağım. Sabitleyelim yerini.
Tam solda sollayıp geçmeyelim adayı.
Şimdi or iler konuşamadım. Yaklaşınca sağ yaparız.
Hafif çaprazlı yapayım mı şimdi?
Şey ya, sıkıntı yok. Anchor yapacağım. Sabitleriz.
Bak ada sağımızda, biz gidiyoruz, geçiyoruz adayı.
Abim ya da sağ yap o zaman. Ayarla adaya göre.
E soruyorum.
Niye bu? Ya ayarla adaya göre işte.
Tamam, niye bağırıyorsun ki? <laughs> Lan düştüm. Bu bizim aramızda geçen bir espri arkadaşlar.
Espriden çıktı.
Burak abi bir kere bana bağır bana avrat sövmüştü.
Kurtulur mu? Kurtulmadı.
Burak abi bir gün bana bağır bana avrat sövmüştü ya.
Sövmedim kardeşim, sövmedim.
Şaka şaka. Lan dur, adaya geçiyoruz.
Şimdi şunu şöyle.
E, taşın üstüne çıktık. Burada kal.
Dur bakayım. Ne olur ne olmaz attım bunu ya.
Tamam.
Aha karpuzlar. İki karpuz.
Şimdi sıkıntı yok bak, acele etmeden ne kadar loot varsa şu an tahtayı alıyorsun değil mi sen?
Karpuzcu. Tahtayı ağacı mı?
Aynen.
Önce yemeğe dadandım. Dur. Şurada bir şeyler var.
Tamam.
Onları da halledeyim. Ah! Uçurdum. Güzel güzel metal falan çıktı.
Şeyi almadım.
Ah!
Ee,
<laughs> Lan düştüm aşağı.
keşke alsaymış.
Ha nereye düştüm? Ev tövbe estağfurullah. Buradan çıkabileceğiz mi ya oraya?
Onları alıyorum buradan.
Dur. Neyse şunu kırayım.
Olmuyor. Hı.
Arada gemiye bak. Gemi gitmiyor inşallah.
Yok, onu anchor attım, sabitledim.
Abi gemi gitmiş.
Gidemez. Tamam. Stone'ları
Başka ağaç yukarıda var. Kokonatı da var gördüm.
burada da var.
Ha, mangoymuş da kokonat zannettim.
Ben eee, şeydeyim. Scrap falan topluyorum su altında.
Tamam.
Scrap stone. Artık ne denk gelirse. Allah boğuluyor. Ha, köpek balığı saldırmıyordur umarım gemiye bu arada.
İnşallah hiç bakmıyoruz gemiye. Bak, İnşallah karpuz marpuz atlamamışımdır ya.
Aha şey.
Şurada bir ağacımız vardı. Ona hemen gidelim. Çok uçuyoruz ya.
Burada egzozun işi ne ya?
Egzoz mu?
Ha, egzoz var scrap diye.
Tamam ben geri dönüyorum adaya. Bir şey kalmadı adada.
Tamam, ağaçların hepsini aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam, okey, bir gemiyi kontrol et bakalım. Ondan sonra bir taş kasmaya gelmen gerek.
Tamam.
Suyun içine. Ama köpek balığına dikkat et. Şu an bende yok.
Şey üstüm doluyor. Lan.
Ne oldu?
Bırak lan. Lan bırak.
Isırıyor mu?
Isırıyor da kırıyor da az daha. Bunu nasıl tamirleyeceğim ben?
Ee, sağa basılı tutacaksın. Beni ısırıyor şu an Hammer'ı. En altta. Tamir yeri var.
Üstünde plank yoktur.
Nereye ısırdı yapayım?
Tamam yaptım.
Başka ısırdığı yer var mı? Yok. Şimdi bir saniye. Ee, şu yemekleri bir koyayım. Suyu halledelim.
Suyum şey oldu. Dur bir su içeyim. Yemeğim de şey oldu da su var mı?
Vallahi şimdi suyu aldım. Yemek koydum.
Ha, gel, karpuz var. Karpuz tam karpuz da hallediyorum.
Götür karpuzu. Şimdi buradan güzel loot kasarız. O yüzden ölüp gitmeyelim.
Üstümde kokonat, mango, güzel güzel ananas.
Plastik var mı hiç? Kasada
dört, üç tane var.
yetmez. sekiz tane lazım.
İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bizden bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Eşlik ettiğin için teşekkür ederim abi.
İçeride.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.